He he he. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hay Day oynuyoruz. Yanımda kardeşim var, merhaba da.
Merhaba arkadaşlar. Hayır oynuyor.
Kanala, kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bu video benim on beş yapıştı. Bugün beş like atın arkadaşlar ya. Şimdi daha yeni başladım, kardeşim oynuyor. Biz kardeşimle arkadaş olacağız. Bu mektubumuzda hikayesi güzelmiş ha. Eskiden çok oynadım arkadaşlar ya. Hem de ne?
Arkadaşlar ben de eskiden oynuyor, oynuyordum, hesabım gitmiş. Aha, birisi aldı.
Kim oldu?
Aha, mi? Eşyalarım oha. Çocuk almış.
Adı ne?
Çocuk almış. Ne olmuş? İyi para kazandım arkadaşlar.
Adımda boşa parası gitti.
Bu biraz daha şey koyacağım. Çok iyi.
Ben de oyunu yeni başladım. İnşallah hesabım dururdu. Ben bir kere oynamıştım. İnşallah hesabım durur belki.
Tavuk gibi. Bu baltayı satıp tavuğu satmayacağım. Bunu da satarım.
Ana durmadı hesabım, durmuyor. Ha. Bunu kapatıp geliyorum arkadaşlar.
Tahta. Çanta doldu.
Arkadaşlar geri geldim. Bakalım mektup geldi. Bunu açalım. Son zamanlar iyi oyunlar ilgili yaşadığım birkaç ufak sorun sebebiyle kaybolduğum tüm kaybolan tüm te tekne sipariş ve geri alan her şeyi tekstil olarak küçük bir hediye vermek istedik. Saygılarımızı Haydaya ekibi. Bunu açma. Ambar doldu. Dur. Şimdi kardeşimle arkadaş olarak ya benim. Ben sana aslında oyunu.
Oy, oyun nasıl?
Ha şu etiketi yazacağım şuraya. Getir ben söyleyeyim.
Dur ben Dur etiket nerede? Aha.
Etiketi üstte yazacağım.
Burada.
Ben mi yazayım?
P
Dur bekle. Çıksın. Büyük mü?
P Ya normal işte.
Büyük mü? Hı?
Dur nerede diyorum? P G
Hı?
C sekiz
Hı? Evet. Dur. Evet.
P iki tane U
Hı? Evet.
V G.
Hı? Gel bu kadar.
Kadar. Aha.
Hileci Bulut kim?
Ha, sen mi koydun adını? Öyle değil.
Sen sekiz seviye misin?
Evet. Yanlışlıkla oldu.
Geldi mi?
Geldi.
Hileci Bulut benim adımı koymuşlar.
Aha, kabul ettim daha bunu seviyorum.
Mesela Hileci Bulut kim ya?
Benim dükkandakileri alsana.
Bana bir dur, benim burada bir de sana iyi tablet düşüyordu.
Benim dükkan hep bir almaya dene.
Dur bekle. Bunu tamam.
Bekle şu.
Ama nasıl alacağım ki? Bunları boyayalım bir.
Bunları geliştir.
İki seviye olmam lazım arkadaşlar. Eski hesabımda.
Bunu da
Çok güzel oluyor ya. Bunu da boyayalım. Hoppa. Arkadaşlar çekilişi kaçırmayı unutmayın kardeşim.
tavuk.
Evet arkadaşlar, çekilişi katın, kaçırmayın arkadaşlar Minecraft'la. Yorumlara yazın bak, bekliyoruz. Tamam. Yorumlara yazın. Kime veriyorum ben bilmiyorum abi, yazın derin.
Senin hesabına geldi. Benim hesabıma geldi.
Yaparız. Kardeşim de yanında olacak. Yarın çekiliş. Yarın çekiliş falan ikide falan başlıyor arkadaşlar. Kaçırmayı unutmayın ha arkadaşlar. Ana bedava verdim onu. Arkadaşlar siz de ayda yükleyebilirsiniz. Aşağıda linki var.
Benim hesabı git. Benim hesabı gitti.
Arkadaşlar bu kardeşimin hesabı gidiyor. Hileci bulut kim olmuş?
Sen koyduysan.
Bak.
Hemen daha daha sıraya şey koydum.
Dağılamayayım yedi seviye. Oğlum sen benim hesabı çalmışsın ya.
Yo.
Ben onu yüklemiştim haydayla.
Yok hayır ben.
Aldım hileci bulut koymuştum lan. Sen benim hesabı ne yapıyorsun lan?
Değiştireyim istersen.
Değiştir adını, değiştiremem ki.
Var ya ayarlarda değiştirmesen diyordun ya eskiden.
Hmm.
Bu nerede? Nerede?
Bunu da dolduralım.
Haritaya gidebiliriz. Nasıl olacak tabii. Babam bekliyor şu adamın istediği yere. Bir tane hiç onda bir elmas.
İki seviye ne zaman oldu mu? Amca hoş geldin. Ne haber, adım Mike. Bulut Aras iki yüz seksen iki B çiftliği. Benim adamım bu. Ne olsun? Merhaba, özen gösteren birisini görmek güzel bir duygu. Hem görüşürüz. Mal ya bu. Ne bana ne ya? Şunu, bunu nereye koyak ya? Rüzgar bir gelsene.
Hı.
Bunu nereye koyak? Buraya koyak ya.
Koy şuraya koy. Elmasın çok var sadece.
Yeah, yeah.
Kaç elmas harcadın?
Hmm, üç falan. Tam da ekmek koyak. Heh. Bunları kesek tarlamızı da büyütürüz.
Elmas.
Kimse yok.
Tarlayı nasıl bir lira bunlar arkadaşlar? Ben karışık yapayım mı? Karışık yapalım mı arkadaşlar ya? Rüzgar sen ne diyorsun?
Ya.
Arkadaşlar yoruma yazın, ben şimdi dik yapacağım. Siz de istersen ben düzeltebilirim. Ama bunları da koy beş lira. Şunu da şuraya koy. Yok tarlanın ucunu yerine şuraya koy ya. Dur ya. Dur ha, buraya koy. Bilim nasıl vereceğiz belki. Evet attım. Tavukların yemeğini koyak yemeğini.
Bu şey benim dolmuş ya. Şu çimenleri kazacağım mı dolmuş?
Buraya da bir tane mısır ekelim. Her şey yedi seviyede ulaşır diyor ya. Dört seviye oldu.
Kaç seviye?
Selamun aleyküm. Araba geliyor bize. Arabayı unuttuk ya. Aşağıda oyunun linki de var arkadaşlar. Ee, e neye dokunuyorum buraya?
Paran gidiyor.
Ha, boşa param harcadım ben. Bana ne gitti? Yallah. Ha. Oğlum ne diyorsun oğlum, anlamıyorum ya bunu buraya. Ha, görmemişim pardon. Ha, sana bir elmas. Abla hoş bulduk. Paralar geliyor. Abla sen bir dakika dur şu paraları ha. Allah. Ey, enfes kokular geldi. Hadi burası mı? Ah nerede kaldım benim terbiyem. İsmi Jean. Tabii ki bakalım. Sağ ol abla beş yıldız verdiğin için. Yarın da çekeriz kardeşimle beraber değil mi? Değil mi kardeşim?
D Ü T ne demek? D Ü T.
Altınlarımı harcayacağım.
Burada D Ü T ne demek?
D U T?
D Ü T D Ü T.
Hı? Hı?
Ne?
Dört altın gitti. İşte böyle temsil kamera kreş böyle yola koyuldu.
Ne demek? Ne demek?
Hı?
Ne demek?
Ne bileyim ben biliyorsun.
D Ü T.
D D U Tut. Ben beş seviye oldum.
O.
No, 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 no.
Ana
Bu kreşte çocuklar sana bir teşekkür notu göndermiş. Aa ne güzel. Bir tane daha koyalım.
Dükkanında hiç kimse benim almıyor ya.
Bitti. Burayı da ekelim.
Nasıl oyna ben oynamıyorum.
Niye? O dükkandan bir şey alırım.
Ya on seviye değilsin ki yedi seviye. yedi seviye ol. Al. yedi seviye ol.
Ağaçları kesek ya.
Kaç seviye ol kapıdan?
Dört elmas vermez mi?
Dur.
Vermeyeyim ya onu.
Kaç seviye ol diyorlar.
Ulan sen bana
Hı?
dört sayfa bant verme.
Ne? Ne?
Ha?
Kaç seviye ol diyorlar abi.
Bilmiyorum ya.
Seviye ol demiyorlar.
Kardeşim çıktı. Yedi seviye olmam lazım hemen. Hoş bulduk beyefendi. Abi ne istersen vereyim sana. Ama adam gayet konuşun hallet, ihtiyacı olursa dükkanıma gel, ne lazımsa ayarlarım. Ayarla bana her şeyi. Mal. Tavuk aç bana ne. Ekmek koy. Ben üç. Altın. Of. Al sana ekmek. Tavuk aç için her şeyimi harcarım ben. Ulan elmasımı bundan. Şik. Ama üç altınım kaldı. Ben tavuklarımı beslemem lazım.
Oha! Benim arkadaşlarım gitti hepsi. Hepsi burada. O arkadaşlarım hepsini korumuş. Eze Pro burada. Eze Pro da burada.
Tamam. Arkadaşlar Ege Kanka'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ben hepsi.
Neyse abi ya. Abi bir şey tamam demiyorum. Kestim bunu. Ya. Eksik mi? Arkadaşlar istersen böyle değişiyor bunlar arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi yere karışık mı koyayım yoksa düzenli mi koyayım? Ama bu yeni gelmiş. Ne güzel gelmiş valla. Buraya açarım on bir seviyede. Arkadaşlar üç kişiye çekiliş ama duydunuz. Buraya gidelim. Çiftli başkanı caddesi dükkanı arar satımı mutlaka göz atmalısın.
Allah Eze Pro başımı çıkarttı.
Alsam mı? Sen de iyi paranı kazanıyorsun. Evet, teşekkür unutma beni ya da arkadaşını istediğin zaman ziyaret edebilirsin. Evime gidelim. Bu ne? Bilmem geliyor. Tavukları korkuttum. Selamun aleyküm. Aa, seviye inek. İnek. Ne? Dur şu siparişler getir. Gelsin. Ama dur bir dakika, seni kesmem lazım. Bir altı seviye oldum Rüzgar.
Tamam, tekrar söyleyeyim.
Arkadaşlar çiftliğe koyarım. Dur kurdum. elli lira millet bir tane. İki inek yeter ya, yarın alırım. İki inek de yarın alırım arkadaşlar. Çok param biriksin. Param biraz çok olsun. İki inek yetsin yarına kadar. Yarın iki tane daha alırım. Bunları koyak.
Yok buraya olmaz. Ben eskiden buraya koymuştum. Ya buraya iyi. Bir saat beklemem lazım. Yine gelmiş burada. Şu yeni gelmiş Rüzgar. Şu tavuk yeri. Bu eskiden yoktu. Hmm. Gel buraya. Kutu için. Hemen gidiyorsan git. Otomatik ne? Aa, bunları ekmem. on üç dakika, bir dakika kalmış. Ha, bir görev tamamlanmış. Ana. Yanlış bu. Evet git. Allah. Bunu da keselim. Küçük bir bir yere kestim ben. Şurayı kesek. Arkadaşlar bunu bir saat daha mı var ya? Oo. Gel anne diyor ki ya da öyle öyle atmıyorum, resim atmıyorum. Mısır on beş saniye falan kalmış. üç artı için veriyorsun ya. Aman dayı. Mısırlarım büyümüş. Mısırın yanına sinek kim? Aha bir görev daha tamamlanmış git. Yallah. İki tane mi var ya benim? Aman dayı. Çok şükür.
Bu hediye mi biri? Ben bunu bir bağlayayım ya. Arkadaşlar ben bunu bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar bunu bağladım ben. Ama yarın oynarız. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşağıda linki var. Haydi kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.